Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Said Makrubi diyor ki, Ebu Ubeyde radıyallahu anh vurulduğu zaman cihat yapıyorlar. Adam vurulmuş. Muaz cemaate sen kıldır dediler. Namazı kim? Muaz kıldırsın. Muaz radıyallahu anh da cemaate namazı ne yaptı? Kıldırdı. Sonra da Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh ruhunu teslim etti. Rabbim onların yolunda gitmeyi nasip eylesin. Muaz radıyallahu anh cemaatin içinden ayağa kalktı ve dedi ki diyor, ey cemaat, günahlarınız sebebiyle bir daha yapmamak üzere Allah'a tövbe edin. Yani günahımız çok ama yolu var. Yolu ne? Allahu Teala'ya sığınmak, ona yalvarmak. Ancak bir günah sıkıntılı. Hangisi? Kul hakkı. Rabbim kul hakkı yememeyi nasip eylesin. En çok da zaten bizi sıkıntıya sokan da bu. Zira Allah günahlarına tevbe eden kulunu mutlaka affederek karşılar diyor. Bir adam günahlarına tevbe ederse Allahu Teala onun günahlarını affederek o kulunu karşılar. Sonra diyor bunun üzerine devam etti cemaate. Dedi ki ey cemaat, aranızdan kıymetli bir kardeşiniz öldü. Bakın ölünün arkasından konuşurken onu daima ne yapmak lazım? Hüsnü şehadetle, güzel duygularla konuşmayı Rabbim nasip eylesin. Kaybınız, üzüntünüz büyüktür. Hepimiz bir şey kaybediyoruz. Kimimiz anasını, kimimiz kardeşini, Allah evlat acısı yaşatmasın kimi insan evladını. Allah'a diyor yemin olsun ki Allah'ın kullarında arasında ondan daha az ömürlü, daha iyi kalpli, beladan daha uzak, ölümü daha çok arzu eden, halka daha çok öğüt veren birisini gördüğümü sanmıyorum.
Allahu Teala'nın uğruna ondan daha çok hizmetkar olan biri yok. Demek dua ettiğimiz zaman bizim bu tür zatlara da dua etmemiz nedir? Şarttır. Allah'a yemin ederim ki diyor, onun gibisi bir daha ebediyen size kumandan tayin olmayacak. Kim gibi? Ebu Ubeyde gibi birisi size diyor bir daha böyle bir kumandan olmayacak. Cemaat ne yapıyor? Toplanıyor. Diyor ki Ebu Ubeyde radıyallahu anh musallaya konduğu zaman Muaz radıyallahu anh ne yapıyor? Öne geçip namazı kıldırırken onu mezara götürmeye de yardım ediyor. Bakın bir yerde hani hep cemaatin önünde, cemaatin önünde derken oradaki sahabe-i kiram onlar öyle kardeşler ki birbirlerinin cenazesini dahi ne yapıyorlar? Omuzlarda taşıyorlar. Kabre Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Muaz bin Cebel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vali tayin ettiği mübareklerden birisi. Yani sahabenin ilim erbaplarından biri. O zamanın önderlerinden biri. Ama adam öyle mütevazi ki sanki orada vali değil sıradan bir insan. Amr bin As radıyallahu anh, Dahak bin Kays Ebu Ubeyde'yi mezara koydukları zaman diyor, üzerine de toprak atarken Muaz bin Cebel şöyle diyor. Diyor ki, ey Ebu Ubeyde, seni övüyoruz. Bir ölünün arkasından konuşurken ne olmuş olmuş, Rabbim rahmet eylesin. Öldü ve bitti gitti. Arkasından ne olması lazım? Güzellikler konuşması lazım. Boş şeyler söylemiyorum. Biz mezarlıkta ne yapıyoruz? İnsanlar Kur'an okurken biz muhabbet ediyoruz. Ya sigara içiyoruz ya yine muhabbet ediyoruz. Ben siyaset yapanı dahi gördüm mezarda. En büyük siyaset orada zaten. Gözün önünde bir ömür yok olmuş gitmiş. Allah rahmet eylesin inşallah. Allah'a yemin ederim ki diyor, bildim bileli Allah'ı çok zikredenlerdendir. Rabbim bizleri de böyle anmayı nasip eylesin. Şehadet ne? Allah'la muhabbet etmesi. Bundan güzel daha şahitlik bir kula ne yapmaz? Yakışmaz. Gerisi yeryüzünde mütevazi yürüyenlerdendir diyor. İkinci bir güzellik. Kibir şeytandan, tevazu peygamberden. Bakın Bir adam ya kibirli ya bir tevazu olur. Kibirli ise şeytan, tevazuysa peygamberden. Ama biz ne diyoruz? Kardeş bende bir inat var, tut mi tutar. Elimizle kendimizi cehenneme atıyoruz. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine kalbimizdeki cümle kirleri, pislikleri, nifakları, kibirleri temizleyip bizleri sahabe-i kiramın yolundan gidenlerden olmaya nasip eylesin. Peygamberin yolundan gidenlerden olmaya nasip eylesin. Razı olduğu kullardan olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.